Gel oğlum, gel. <laughs> Senin için düşündüklerim doğru çıktı oğlum. Müjdeler olsun ki gelecekte yüce ve yüksek bir makama nail olacaksın. Kardeşlerin senin emrinde olacak. <laughs> Babam İshak peygamber soyumdan birçok peygamber gönderilmesi için bana dua etti. Her zaman bu ilahi görevimi devam ettirecek varisin kim olduğunu öğrenmek istiyordum. Umarım sen benim yolumu devam ettirirsin oğlum. Allah seni bütün kötülüklerden korusun.
Belki sen bizim beklediğimizsin oğlum.
Baba, peygamberlik ne demek?
Yemek ve giysilerimi hazırlayın. Peygamberler oğlum, Allah'ın insanlara gönderdiği elçilerdir. İnsanlara Allah'ın yolunu, kurtuluş ve mükemmellik yolunu gösterirler. Rüyanın yorumunu kimseye söyleme. Özellikle de kardeşlerine.
Niçin peki baba?
Eğer kardeşlerine anlatırsan benliklerini kıskançlık ateşi sarar ve sana düşman olurlar.
Beni endişelendirdin kardeşim. Şimdi Yusuf'u daha çok gözlerimin önünde bulundurmalıyım. İzin verirseniz ben Yusuf'u alıp eve gideyim artık kardeşim.
Götür. Ama gözlerini dört aç. Allah sizi korusun.
Allah'a ısmarladık babacığım.
Güle güle oğlum. Dikkatli ol. Onu yalnız bırakma.
Akşam döndüğünüzde size onu getiririm.
Uzun süredir onlarla çobanlık yapmadım. Akşam onlarla birlikte dönerim.
Çocuklarımız onlara karşı beslediğin sevginin azaldığını düşünüyor.
Merak etme. Bu algıyı düzeltmeye çalışacağım.
Yusuf ve Bünyamin durdukça Yakup diğer çocuklarına gerekli ilgiyi göstermeyecek.
Allah'a ısmarladık.
Yolunuz açık olsun.
Biz yanımızda yemeğimizi getirmiştik. Siz niye zahmet ettiniz ki?
<laughs> Benim de çocuklarımı özlemeye hakkım yok mu yani? Bazı günleri onlarla birlikte geçirmeye de mi hakkım yok?
Gelişinizden başka hiçbir şey bizi bu kadar sevindirmezdi.
Siz gelmeden önce matemli gibiydik. Hiç kimse gülecek durumda değildi.
Niçin? Ne oldu ki peki?
Ee, biliyor musun baba, senin bize olan sevginin azaldığını düşünüyoruz.
Yusuf ve kardeşine daha çok ilgi gösteriyorsunuz.
Ama ben Yusuf'u sizin için Faika halasına gönderdim. Bunu anlamadınız mı? Anneniz sizden çok onunla ilgilendiği için bunu yaptım.
Değişen bir şey olmadı. Annemiz ve Bünyamin'le halamız da Yusuf'la ilgileniyor. En iyi elbiseleri ona giydirip en iyi yemekleri yediriyorlar.
Haklısınız. Ama siz de hak vermelisiniz. Onlara öyle davranmalıyız ki annesiz olduklarını hissetmemeliler.
Baba, Yusuf'un gördüğü rüya bizi çok endişelendirdi. Ailenin güçlü erkekleri bizleriz. Ailenin ağır sorumluluğu ve güç işlerin yapılması bizim üzerimizde. Hal böyleyken Yusuf mu sizin halifeniz olacak?
Ama bu rüya başka şekilde de yorumlanabilir. Yusuf asasının yeşerdiğini ve asalarınızın onun gölgesinde kaldığını söylemedi mi? Bu Yusuf'un bütün kardeşlerini sevdiği anlamına da gelebilir. Ya da Yusuf herkese karşı cömert ve şefkatli olacak ve bütün kardeşlerini de sevecek demektir.
Öyle anlaşılıyor ki bu rüya bizim yaptığımız yorumdan başka biçimlerde de yorumlanabilir.
Tam olarak anlayamadım. Yani Yusuf sizin halifeniz mi olacak?
Benim halifemi Allah belirleyecek. İçinizden en iyisini seçecek. Siz de artık boş bahaneler ileri sürmeyin. Yusuf ve Bünyamin sizin düşmanlarınız değil, kardeşlerinizdir. Ben hepinizi seviyorum. Siz de birbirinizi sevin ki Allah da sizleri sevmeye devam etsin.
Hanedanımın büyükleri, benim ümidim ve dayanağım sizlersiniz. Bugün size bütünüyle güvenebileceğimi hissediyorum. Sizler güçlü ve cesur evlatlarsınız. Siz varken hiçbir şey beni üzemez. Asla.
Babamızı incittiğimiz için özür dileriz.
Kurt. Levi, Naftali, Şimon kurt.
Kurt sürüye saldırıyor.
Bunu da nereden getirdiniz?
Onu biz öldürdük.
Sürümüze saldırınca üzerine gittik ve onu öldürdük.
Ama biliyorsunuz size zarar verebilirdi.
Asıl biz onlara zarar verirdik.
Allah sizin gibi çılgın ve korkusuz çocukların akıbetini hayırlı etsin. Siz de onlara yardım mı ettiniz?
Bana müdahale edecek fırsat bırakmadılar ki. Bir de baktım ki kurdun işini bitirmişler hemen.
Babamızla sohbete dalmıştık ki bir de ne görelim? Sürü dağılmaya başlamasın mı?
Büyük bir kurt sürüye saldırdı birden.
Biz de onu öldürdük.
Bu tehlikeli bir iş. Nasıl yaptınız bunu?
Sürümüze saldırınca biz de ona saldırdık.
Elimize ne geçerse onunla vurduk. Taşla, sopayla.
Ben sopayla başına vurdum. Levi de başına büyük bir taş indirince hayvan sersemledi.
Birkaç kez bize saldırdı. Ondan korksaydık kesinlikle bizi öldürürdü.
Keşke ben de yanınızda olsaydım. Baba, ben de kardeşlerimle beraber kıra gidebilir miyim?
Hayır oğlum. Sen bu iş için daha çok küçüksün. Büyüyünce gidersin. <laughs> Yemeğini ye.
Şimon, Levi, Yehuda. Gelin de koyunları ahıra koyalım.
Tamam.
Ben de gidebilir miyim baba?
Git oğlum. Gidin. Koyunları ahıra doldurun. Köpeklere de yemek vermeyi unutmayın sakın.
Babamız kırda Yusuf'un gördüğü rüyayı ne için yalnızca Yusuf'un liderliği ve üstünlüğü olarak yorumluyorsunuz dedi. Kardeşlerine duyduğu sevgi olarak da yorumlanabilir dedi.
Öyle mi? O hepinizi seviyor mu yani?
Evet annem. Yusuf gerçekten de hepimizi çok seviyor.
Sevgisini göstermek için rüya görmesine gerek yoktu. Rüya gelecekten haber verir. Yusuf'un önderliğini ve üstünlüğünü haber veriyor. Babanız sizi aptal yerine koymuş.
İnanmayın. Babanız sizi susturmak istemiş. Bilha eğer bu rüya gerçekse Yusuf'un önderliği ve üstünlüğünden haber verdiğini söylüyor.
Ama biz Yusuf'la oynuyorduk. Çok iyi vakit geçirdik.
O sizin babanız. Çocuklarının birbirlerine kin gütmelerini istemez. Herkesin kendisi gibi Yusuf'u sevmesini istiyor.
Hala? Hala? Hala neyin var? Hala? Besme! Besme! Besme!
Ne oldu Yusuf?
Halam.
Yusuf ne oldu?
Babama haber ver.
Allah'ın peygamberi. Faik hala, hanımımın durumu iyi değil. Acele edin. Acele edin, yardım edin.
Hoş geldin baba. Faika halanın durumu iyi değil.
Faika, Faika neyin var kardeşim?
Nihayet benim de vaktim geldi kardeşim.
Nereden biliyorsun? Durumun iyiydi. Birden ne oldu sana?
Ne fark eder ki? Ben vaktimin geldiğini biliyorum.
Bir tabip bulun ya da bir ilaç hazırlayın ona lütfen, ona yardım edin.
Dünden beri vaktimin kalmadığını biliyordum zaten. Sadece sözlerime kulak verin yeter.
Dün ısrarla evimizden gitmek istediğinde anlamam gerekirdi.
Fazla bir dünyalığım yok. Neyim varsa hepsini Yusuf'a bırakıyorum. Ve ondan af diliyorum. Siz de beni affedin ne olur. Ben dört yıldır hileyle Yusuf'u yanıma aldım. Onu hırsızlıkla suçladım. Allah beni affetsin. Siz de beni bağışlayın. <coughs> Yusuf'um hırsız değil. Onun beline o kuşağı ben kendim sarmıştım. Ben yaptım.
Bunu biliyorduk. Kendini yorma.
Bunu herkese söyleyin ne olur. Yusuf'um hiçbir zaman hırsız olmadı. Hiçbir zaman.
Sen kendini yorma.
Seninle yalnız konuşmak istiyorum.
Ah. Yusuf, Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Bazıları için rahmet ve bereket, bazıları için de ziyan ve kaybetme vesilesi olacak. Kıskançlık ve kin işaretleri görüyorum. Tamam. Yusuf'a dikkat et. O peygamberlik yolunu devam ettirecek. Bir an bile onu yalnız bırakma. Bir an bile onu yanından ayırma. Yanında uyusun ve onu tek başına bir yere gönderme. Ah.
Fayga, Fayga. Allah'ın rahmeti üzerinde olsun. Allah'ın rahmeti üzerinde olsun. Selamımı annemiz Refika'ya ve babamız İshak peygambere söyle. Rahil'e de selam söyle. Ve büyük babamız İbrahim'e de selam söyle. <laughs> Yüzünüzü yalnızca O'na dönün ve yalnızca O'na sığının. Ne istiyorsanız Ondan isteyin. Diğerleri aciz. Her şeye kadir olan O'dur. Başkaları kalplerinizi, sırlarınızı bilmez. Ama her şeyinizden haberdar olan O'dur. Yardım istiyorsanız O size yardım eder. Korunma istiyorsanız O sizi korur. Eğer nimet istiyorsanız yerin ve göğün hazineleri Onda. Eğer nasihat istiyorsanız size nasihat eder. Başkalarından istediklerinizin tamamı O'nun yanında. Ondan başkasına el açanların vay haline. Vaat edilen günde adil davranırsa birçok kişi hesabını veremez. Yarın Allah mazlumların elinden tutarsa birçok güçlü emir yenilgiye uğrar. Ve eğer isyan edenler çirkin eylemlerini görürlerse gözlerinden nice yaşlar akar. Gözlerinden nice nice yaşlar akar. Şu halde o gün için azık hazırlayın ve hareketlerinizi düzeltin. Faika bizden önce gitti. Hiç şüphesiz hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Gelin Faika'nın ruhu için hep beraber dua edelim. Rabbim Faika'nın ruhunu salihlerin ve sevdiğin kulların ruhu içinde yükselt.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.